Ay, aa. Uyumuşum. Vallahi çok iyi uyudum ya. Kasiyerin işleri ne oldu acaba? Kasiyeri aramaya devam ediyoruz. En son Kerem komisere söyledim mecbur. Tek başıma bulamadım çünkü. Neyse. Aa. Yarın Ramazan başlıyor. Evet evet. Yeniden iftar, sahur. Güzel ya. Gerçekten güzel oluyor. Güzel bir ortam oluşuyor. Seviyorum. Acaba ilk iftarımızı falan beraber mi yapsak ya? Böyle tek başına girmek de en azından ilk geceye beraber girmiş oluruz. Aynen öyle. En iyisi ben Kerem komiserin yanına gideyim. Ona söyleyeyim. Kerem komiserle beraber bugün zengin abime gideriz. Gece kalkar sahurumuzu yapar. Yarın da ilk iftarımızı açarız. Evet, en iyisi Kerem komiserin yanına gideyim. Böyle gideyim ya. Yalnız geçirmek istemiyorum doğrusu. Beraber geçirmek daha iyi olur. Aynen öyle. Gideyim Kerem komiserin yanına. De. Kerem komiser. Gideyim odasına. Kerem komiser. İşte buradasın. Kerem komiser. Seninle bir şey konuşacağım ya. Nasılsın, iyi misin?
Efendim fakir. Ne oldu, ne söyleyeceksin?
Kerem komiser. Biliyorsun. Yarın Ramazan başlıyor. İlk iftarımızı yarın açacağız. Ben de diyorum ki ilk günümüzü beraber mi geçirsek? Bugün seninle beraber zengin abime gidelim. Orada gece kalkar sahurumuzu yaparız. Yarın da ilk iftarımızı açarız. En azından beraber olmuş oluruz yani. Zaten Ramazan bayramında birlik beraberlik bayramı değil mi? Beraber bir araya gelsek nasıl olur? Ne dersin?
Olur fakir. Bugün o zaman beraber gideriz. Ama bugün biraz yoğunum. Yani iş çıkışı gelebilirim anca. Biliyorsun zaten.
Tamam tamam Kerem komiser. Sorun değil. Ben de zaten hemen gitmem ya. Birazcık takılırım. Belediye binasına falan gitmem lazım. İşlerim var. Orada onları hallederim. Daha sonrasında gideriz. Sorun yok. Neyse Kerem komiser. Haydi ben gidiyorum. Abime haber vereyim bugün gideceğimizi. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz fakir.
Gideyim abimle konuşayım ya. Aynen. Şimdi haber vermeden gitmek olmaz. Bir şey demez zaten ama yine de haber vermek lazım. Olmaz, çok yağmur yağıyor. Hemen hızlıca gitmem lazım. Hızlıca gideyim. Olmaz olmaz. Çok yağmur yağıyor. Koş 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 koş. Böyle koşarak gideyim ya, koş. Oh. İçeriye kendimi zor attım doğrusu ya. Neyse. Yine abi nasılsın, iyi misin? İyiyim fakir. Hoş geldin. Ne oldu, niye böyle koşarak geldin?
Zengin abi, dışarıda çok fena bir yağmur var ya. Baksana, gök gürülüyor falan. Bir yağmur var. Polis merkezinden geldim. Islanmamak için koşarak geldim o yüzden. Biraz ıslandım tabii ama yapacak bir şey yok. Ne oldu fakir? Bir şey mi oldu böyle koşarak geliyorsun? Yok yok zengin abi, endişelenme. Kasiyer işini söylemiştim. Ona bakmaya devam ediyoruz. Ama onun dışında farklı bir konumuz var. Biliyorsun yarın Ramazan başlıyor. Biz de Kerem komiserle konuştuk. Dedik hani öyle yalnız girmek olmaz. Beraber girelim. O yüzden akşam biz sana geleceğiz. Burada kalacağız. Gece beraber sahurumuzu yapıp yarın da beraber iftarımızı açacağız. İlk günümüzü beraber geçireceğiz yani. Yalnız kalmayalım diye Kerem komisere söyledim. O da kabul etti. Sen de edersin zaten. Ama gene de sana da bir sorayım. Evinde kalabiliriz değil mi abi? Bir sıkıntı yok. Ya fakir, bu sorulur mu? Tabii ki de kalabilirsiniz kardeşim benim. Neyse, madem iftarda bendesiniz, size güzel bir masa hazırlamam lazım. Şimdiden malzemeleri gideyim alayım. Siz de daha sonradan gelirsiniz zaten değil mi? Evet abi evet. Benim belediye binasında işlerim var. Kerem komiser de bugün birazcık meşgulmüş. Birazcık geç geleceğim dedi. Sorun yok yani. Sen keyfine bak. Neyse abi. Ben en iyisi artık belediye binasına gideyim. Haydi görüşürüz. Of of, çok ıslanacağım ya. Neyse mecbur gideceğiz. Haydi bakalım, koş koş koş. Of sonunda. Heh. Saat çok geç olmuş ya, olamaz. Artık zengin abime gideyim. Bayağı bir çalışmışım ya, evet evet. Bu kadar çalışmak yeter. Ve zengin abime doğru gideyim. Kerem komiser acaba çıktı mı? Çıkmadıysa beraber gideriz çünkü. Kerem komiserin yanına gideyim sorayım. Çıkmadıysa beraber gideriz. Aynen öyle. İşte geldim. Sanırım çıkmamış. Önce gelirken odasında gördüğüm gibi oldu. Kerem komiser, işte buradasın. Geleyim. Kerem komiser, işin bittiyse artık çıkalım. Zengin abime gidelim, ne dersin?
Tamamdır fakir. Benim de işim bitmişti zaten. Haydi gidelim beraber. Gel fakir gel. Zengin de yalnız kalmasın. Hızlıca gidelim. Haydi gel arkamdan. Ulan tam da vaktinde geldiniz. Neyse. Gideyim şöyle kapıyı açayım. Tam da tuvaletteyken tutturuyorlar ya. Neyse. İşte hoş geldin fakir, hoş geldin Kerem komiser. Buyurun şöyle içeri geçin. Hiç gelmeseydiniz fakir. Nerede kaldınız? 2 saattir sizi bekliyorum. Şuna baksana. Hava kapkaranlık oldu ya.
Zengin abi, Kerem komiserin işleri vardı. Söylemiştim zaten geç geleceğimizi. Ama ben de beklemiyordum. Biraz fazla geç geldik. Kusura bakma. Neyse saat de geç oldu. En iyisi yatalım. Zaten gece kalkacağız. En azından uykumuzu almış oluruz. Ne dersiniz?
Doğru diyorsun fakir ya. Saat geç oldu. Siz nerede yatmak istersiniz? Siz isterseniz yukarıda yatakta yatın. Ben de burada yatayım. Sorun yok. Sonuçta misafirsiniz.
Fark etmez abi ya. Akşam birimiz kalkıp masayı hazırlaması lazım. O kişi burada yatsın. İsterseniz ben hazırlarım. İlk gecenin hevesiyle. Peki fakir. O zaman burada sen yat. Ben senin malzemelerini getireyim. Gel Kerem komiser. Sen yukarıda yatacaksın. İşte. Fakire eşyalarını verdim. Kerem komiser de yatmış. Kerem komiser. Rahatsın değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yok yok zengin. Sağ ol. Haydi yatalım artık. Işığı kapat. Yoruldum gerçekten.
Tamamdır Kerem komiser. Böyle kapatayım ışığı. İşte. Ben de yatayım artık. Ay, ay. Haydi iyi geceler Kerem komiser. Oh, ilk gecenin heyecanıyla nasıl hazırladığımı anlamadım ya. Hı? Sabah oluyor ya, olamaz. Saat herhalde biraz fazla geçti. Gideyim bizimkilere hemen haber vereyim de. Yiyelim hemen şunu, aynen öyle. Şöyle gideyim. Abi, Kerem komiser, haydi kalkın artık masaya. Geliyoruz fakir. Sen git. Tamamdır, güzel. Onlar da geliyor. Şöyle masaya geçeyim. Çok ağır şeyler koymadım ya. Normal bir yani yemek yiyeceğiz sonuçta. Aynen öyle, midemizi tıkasın. Haydi zengin abi gelin artık. Ha? Ay. Olamaz. Hı? Sabah olmuş ya. Allah Allah. Zengin abimler kalkmadım ya. Saat kaç olmuş? Allah Allah. Zengin abi. Hı? Zengin abimler işe gitmiş bile. Beni kaldırmamışlar. Sanırım çok yorgundum ya. Ondan aynen. Neyse. Böyle hemen belediye binasına gideyim de geç kalmayayım ya. Daha yeni sabah olmuş gibi ya, geç kalmam. Aynen öyle. Şöyle hızlıca gideyim de geç kalmayayım.
Tekrardan güzel Ramazan günleri geliyor. Biz de hazırlıklara başladık cami olarak. Sonuçta namazlar başlayacak. Teravih namazı falan kılınacak. Hazırlığımıza başladık. Camimizi baştan sona bir temizliyoruz. Aynen öyle. Umarım güzel bir Ramazan olur. Herkesin Ramazanını şimdiden kutluyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.